Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Soul Games oynuyoruz. Soul Games'in beşinci bölümüyle karşınızdayım ve gülüşümden anlayacağınız gibi yanımda video bozan Furkan abim var. Wow!
Öldün mü?
Ortada az var.
Babamla birlikte.
<laughs> Demin bir video izledik de ona diyor arkadaşlar. Oha oha, hacker hacker. Adam eğilerek koşuyor.
Vurmalı.
Oha, eğilerek koşuyor arkadaşlar. E, bu videoyu atacağım, hacker videosu. Görüyorsunuz değil mi? Best hacker. Eğilerek koşuyor. Oh yeah.
Vay şerefsiz ha.
Bak bak gel bak bak. Adama bak.
Çekil be, git git manyak. Git.
Adama bak. E eğilerek koşuyor.
Bana çağırma onu. Bir de gelmiş yanıma eğilerek gidiyor diyor.
<laughs> Gel gel. Kom. <laughs> Geliyor. Bu videoyu atacağım ama.
Vallahi var ya onu yerim ya.
Evet.
Aa.
<laughs> Eğilerek koşuyor. Bu videoyu atacağım arkadaşlar.
Ahmet S G git.
<laughs> Geliyor bak, geliyor.
Allah. Nasıl bir geliş o?
<laughs> Eğilerek. Eğilerek koşuyor adam arkadaşlar ya. Bundan komik bir şey olabilir mi?
Oh, bir vurdu üç metre fırladım.
Adam bile bilerek shift basıyor. <laughs> Arkadaşlar ya.
Hala videoda mısın?
Evet. Bunu hacker videosu diye atacağım ben. Neyse, hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Adına bakalım bari. Dur, adamın adı neydi?
Ve bye bye.
To Radio. Yok değil değil.